Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, bu videomuzda İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh'ın muhteşem bir duasını seslendireceğiz. Kur'an'ı hatmettiğinde okumuş olduğu güzel bir dua var. Duanın içinde her şey var. Çok önemli bir dua. O yüzden dikkatle dinleyelim ve amin diyelim inşallah. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi de unutmayalım. Şimdi dua vakti. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve alihi ve sahbihi ecmain. İlahi ya Rabbi, hiç kuşkusuz ben senin yardımınla kitabını hatmetmeye muvaffak oldum. Sen onu bir nur olarak indirdin. Daha önce indirmiş olduğun kitapların koruyucusu, denetleyicisi, anlatmış olduğun tüm sözlerin en üstünü kıldın. Onu helalini haramından ayıran Furkan, hükümlerini, yasalarını açıklayan Kur'an, kulların için ayetlerini açıkladığın kitap ve Peygamberin Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme indirdiğin vahiy olarak niteledin. Onu dalalet ve cehalet karanlıklarında uyanlarına yolu aydınlatan nur, doğrulama anlayışıyla dinleyenler için şifa, dili asla haktan sürçmeyen adalet ölçüsü, tanıklar için kanıtı sönmeyen hidayet nuru ve yolunu izleyenleri sapmaya karşı koruyan, koruması altına girenleri helak olmaktan kurtaran kurtuluş bayrağı kıldın. Allah'ım, onu tilavet etmekte bize yardım ettiğin, güzel ibarelerini söyleyebilmek için dilimizin düğümlerini çözdüğün gibi bizi ona hakkıyla riayet eden, muhkem ayetlerine teslimiyet inancıyla onu din edinen, açık ayetlerle açıklanması gereken müteşabih ayetleri ikrar ve kabul edenlerden kıl ya Rabbi. Allah'ım, sen onu mücmel, kapalı olarak Peygamberin Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme indirdin, acayibinin, hayret edilecek şeylerinin bilgisini tas tamam ona ilham ettin, tefsirinin bilgisini miras olarak bize, Ehli Beyt'e verdin, böylece bizi onun bilgisine cahil olanlardan üstün kıldın ve bize onu taşıma gücünü vererek taşımaya güç yetiremeyenlerin üstüne çıkardın. Allah'ım, kalplerimizi onun taşıyıcıları kıldığın, rahmetinle bizi onun yüceliği ve üstünlüğüyle tanıştırdığın gibi Onunla insanlara hitap eden Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve onun bekçileri olan âline salat eyle ve bizleri onun senin katından olduğunu itiraf edenlerden et ki onu doğrulamakta kuşkuyla karşılaşmayalım, onun doğru yolundan sapmayalım. Allah'ım Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve bizi onun yani Kur'an-ı Kerim'in ipine sarılanlardan, müteşabih ayetlerinden sağlam kalesine, muhkem ayetlerine sığınanlardan, kanadının gölgesinde oturanlardan, sabahının aydınlığıyla yolu bulanlardan, ışığının parıldamasına uyanlardan, lambasıyla aydınlananlardan ve hidayeti ondan başkasında aramayanlardan eyle. Allah'ım insanları sana doğru yöneltmek için Kur'an vasıtasıyla Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi bir bayrak olarak diktiğin aline, ehli beytine de sana götüren hoşnutluk yollarını bildirdiğin gibi Muhammed aleyhisselam ve aline salat eyle ve Kur'an'ı bizler için saygınlık menzillerinin en şereflisine ulaşma vesilesi, selamet mahalline yükselme merdiveni, kıyamet sahnesinde kurtuluş sebebi ve ebediyet yurdunun nimetlerine kavuşma aracı kıl ya Rabbi. Allah'ım Muhammed aleyhisselam ve aline salat eyle ve Kur'an vasıtasıyla günahların ağırlığını üzerimizden indir. İyilerin güzel huylarını bize ver. Bizi gece saatlerinde ve gündüzün uçlarında senin rızanı kazanmak için Kur'an'ı ayakta tutanları izlemeye muvaffak eyle. Böylece bizi onun temizlemesiyle tüm pisliklerden temizle. Nuruyla aydınlanan ve arzulara kapılmayarak amelden geri kalmayanlardan eyle ya Rabbi. Allah'ım Muhammed aleyhisselam ve aline salat eyle ve gecelerin karanlıklarında Kur'an'ı bize munis kıl. Onunla bizi şeytanın dürtmelerinden, vesveselerin itmelerinden koru. Adımlarımızın günahlara doğru atılmasına, dilimizin batıla dalmasına, uzuvlarımızın günah işlemesine engel ol ve gafletin dürdüğü ibret sayfalarını aç. Böylece bizi onun sarp ve köklü dağların bile taşıyamadıkları acayibini, ilginç gerçeklerini ve insanları kötülüklerden men edici kıssalarını anlamaya muvaffak eyle ya Rabbi.
Allah'ım Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve Kur'an'la dışımızın iyi görünümünü sürekli kıl. Vesveselerin içimizin sağlığını bozmasına engel ol. Kalplerimizin kirini ve günahlara bağlılığımızı gider. Dağınık işlerimizi bir araya topla. Her şeyin sana sunulduğu mahşerde günün en sıcak saatlerinin susuzluğunu bizden gider ve büyük korku kıyamet günü kabirlerden çıkarıldığımız zaman güven elbiselerini bize giydir. Allah'ım Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve Kur'an'la yoksulluğumuzu gider. Rızkımızı bol eyle ve bizleri refaha kavuştur. Onunla bizleri kınanmış huylardan ve kötü ahlaktan kaçındır. Küfrün derin kuyusundan ve nifaka yol açan şeylerden koru ki kıyamette bizleri senin hoşnutluğuna ve cennetlerine götürsün. Dünyada gazabından ve sınırlarını aşmaktan korusun ve katındaki helalleri helal, haramları haram kabul ettiğimize tanık olsun. Allah'ım Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve ölüm vaktinde canlar köprücük kemiğine dayandığı ve kimdir kurtarıcı dendiği ölüm meleği canları almak için gayb perdelerinin arkasından çıkıp ölüm yayından ayrılık oklarını fırlattığı, canlara tatmaları için anında öldüren ölüm zehrinden bir kadeh sunduğu, ahirete göçmemiz yaklaşıp amellerimiz boyunlarımıza bağlandığı ve buluşma günü gelip çatıncaya kadar kabirlere sığınmaktan başka çare kalmadığı zaman Kur'an'la can verme üzüntüsünü, inleme zorluğunu ve can çekişme hırıldamalarını bizlere kolaylaştır ya Rabbi. Allah'ım Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve yıpranma evine, kabre girişimizi ve toprak katmanları arasında uzun süre kalışımızı bize kutlu eyle. Dünyadan ayrıldıktan sonra kabirleri konaklayacağımız yerlerin en iyisi kıl. Rahmetinle kabirlerimizin dar oyuğunda yerimizi geniş eyle ve helak edici günahlarımız sebebiyle kıyametteki kalabalığın önünde bizi rüsva etme. Her şeyin sana sunulduğu gün Kur'an hürmetine yerimizin horluğuna acı. Cehennem köprüsünün üzerinden geçerken köprü sallandığında sürçmeye karşı ayaklarımızı sabit kıl. Tekrar dirilmeden önce kabirlerimizin karanlığını aydınlığa dönüştür. Bizleri kıyamet gününün üzüntülerinden, felaket gününün şiddetli korkularından kurtar. Pişmanlık ve üzüntü gününde zalimlerin yüzleri karardığı zaman bizim yüzümüzü ağart.
İnananların gönüllerinde bizim için bir sevgi oluştur ve yaşamı bizlere zorlaştırma. Allah'ım kulun ve Resulün Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem senin elçiliğini ilettiği, emrini haykırdığı ve kullarına öğüt verdiği gibi sen de ona salat eyle. Allah'ım kıyamet günü peygamberlerin içinde bizim peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi mevkice sana en yakın olan, en çok şefaat etme hakkına sahip bulunan, katında en kadri yüce ve nezdinde en çok sayılan peygamber kıl. Allah'ım Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve Ali Muhammed'e salat eyle ve kurucusu olduğu dini yücelt. Kanıtını yani Kur'an'ı ulula terazisini ağır et. Şefaatini kabul buyur. Katındaki itibarını artır, yüzüne ak et, nurunu tamamla ve derecesini yükselt. Bizleri de onun sünneti üzere yaşat, dini üzere öldür. Apaçık yoluna sevk edip izinde yürüt. Ona itaat edenlerden kıl. Grubunun içerisinde haşreyle. Havuzunun başında ona konak et ve kadehiyle kana kana ondan bize içir. Allah'ım Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle. Öyle bir salat ki onu lütuf, kerem ve ihsanından umduğu en üstün makama ulaştırsın. Kuşkusuz sen geniş rahmet ve büyük lütuf sahibisin. Allah'ım mesajlarını iletmesinin, ayetlerini ulaştırmasının, kullarına öğüt vermesinin, yolunda cihad etmesinin karşısında mukarreb meleklerine ve seçilmiş mürsel peygamberlerine verdiğin en üstün mükafatı ona ver ve selam ve Allah'ın rahmet ve bereketleri ona ve onun tertemiz âline olsun. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.